Çok kıymetli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Değerli izleyenler, yepyeni bir son dakika haberimizle sizlerle tekrardan beraberiz. Kıymetli izleyenler, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip altına nokta bile olsa yorum yapmayı unutmayın. Değerli takipçilerimiz, Türkiye ve Azerbaycan tamamen birleşti. Aliyev askerlerini gönderdi. Kıymetli takipçilerimiz, Milli Savunma Bakanlığı, Isparta Terörle Mücadele Eğitim Tatbikat Merkezi Komutanlığı'nda yapılan bir faaliyet hakkında bilgiler verdi. Kıymetli takipçilerimiz, elimize gelen bir son dakika bilgisine göre Milli Savunma Bakanlığımız, Azerbaycan ordusu askerlerinin Isparta ilimizde tatbikat icra ettiğini tüm dünyaya ilan etti. Isparta Terörle Mücadele Eğitim Tatbikat Merkezi Komutanlığı'nda komando eğitimleri halen devam ediyor. Değerli takipçilerimiz, Can Azerbaycan'ın muzaffer askerleri eğitimler kapsamında arazi tatbikatı gerçekleştirdi. Milli Savunma Bakanlığımız bu kapsamda şu açıklamayı yaptı. Isparta Terörle Mücadele Eğitim Tatbikat Merkezi Komutanlığı'nda komando temel eğitimlerimiz halen devam ediyor. Azerbaycan ordusunun kahraman askerleri arazi tatbikatını yapıyor diyerek bir açıklama yaptı. Kıymetli takipçilerimiz, bildiğiniz gibi kırk dört gün devam eden Dağlık Karabağ Savaşı'ndan sonra tüm dünyanın yanı sıra Türkiye ve Azerbaycan'da gördü ki iki ordu birleştiğinde önümüzde hiçbir kuvvet, hiçbir güç duramıyor. Allah Türkiye yar olsun, Allah birlikteliğimizi daim etsin. Değerli izleyenler, bir sonraki videomuzda buluşmak duasıyla. Hoşça kalın, esenlikte kalın.